Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kirazlı bir pasta yapacağız. Çok şık bir tarif. Hemen yapılışına geçelim. dört yumurta gerekiyor bunun için. dört tane yumurta sarımızı bu şekilde koyuyoruz ve üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Hem karıştırıyoruz hem de sıcak suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Karıştırmayı hiç durdurmuyoruz. Bir çay bardağı un koyacağız. Tekrar karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı da nişasta koyacağız. İyice, e, pürüzsüz olana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Bu sırada diğer dört yumurtanın beyazını tıraş köpüğü kıvamında olana kadar çırpıyoruz. Yumurta sarımızı buna ekleyeceğiz. Bu aşamada kesinlikle mikser kullanmıyoruz. Alttan üste doğru karışmasını sağlıyoruz. Yumurtamızı söndürmeden devam ediyoruz. Bu arada üç dört yemek kaşığı da bu karışımdan bir kenara ayıracağız. İçine gıda boyası katacağız. Ne renk yapmak istiyorsak. Evet, iyice birbirlerine karıştılar. Bu arada size kolay bir yöntem söyleyeceğim. Bilgisayardan herhangi bir resim çıktısını alıp bunu da yapabilirsiniz. Ben kiraz desenli çıktı, çıktıya aldım ve üzerine ayırdığım karışımdan döküyorum. Çok daha rahat ve kolay oluyor. Bu şekilde tek tek sıkıyorum. Yeşil olarak da tabii ki yine ayırdım. Evet, dikkatli bir şekilde sıkıyoruz. Gerçekten çok güzel ve şık bir tarif. Tabii bunları yaptıktan sonra, hepsini bitirdikten sonra fırında çok az bekleteceğiz. Çünkü üzerine karışımı döktükten sonra, kek harcını döktükten sonra dağılma olasılığı çok fazla bence. Onu riske atmamak gerek. O yüzden bir ön pişirme yapacağız fırınımızda. Bu şekilde de yeşil gıda boyamızı kullanıyoruz yapraklar için.
Evet, fırında yüz yetmiş derecede pişmesi yeterli. Burada pişti ve karışımımı da üzerine döküyorum ve üzerine her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Evet, fırından çıktı ve böyle rulo olarak içine kremasını koydum ve sardım. Ee, fırından çıktıktan sonra sıcağıyla birlikte pandispanyayı sarıp bekletirseniz çok daha rahat içine kremasını koyup sarabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.